Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte QNB Finansbank'ta ösym ödemesi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Ödemeler QNB Finansbank şubelerinden, ATM'lerinden kartlı ödeme ile ve QNB Finansbank internet bankacılığından ösym ödeme menüsüyle yapılabilir. Ösym ödemesi yapmak için ilgili bilgileri girdikten sonra öğrenci bilgilerini rahatlıkla ve zahmetsiz kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.